Düşüyorum yerlere, çıkamıyorum göklere. Hayal ediyorum seni gördüğüm evrende. Sana yolum azaldı dünden bugüne de. Soluyorum sesine, hedef kalbinin rengine. Gecesi ayrı zor, neşesi zaten yok. Üstüme varma çok, enerjim kalmadı. Sevmeden, görmeden, duymadan. Bir hayat vardı İstanbul'da. Gecesi ayrı zor, neşesi zaten yok. Üstüme varma çok, enerjim kalmadı. Sevmeden, görmeden, duymadan. Bir umut vardı İstanbul'da. Yolculuk havada, gezeyim vapurda. Bir aşk doğdu tam kalbimin noktasına. Hey pardon yalancı, baksana yabancı, gözlerine hayranım, dursana be hacı. Gecesi ayrı zor, neşesi zaten yok. Üstüme varma çok, enerjim kalmadı. Sevmeden, görmeden, duymadan. Bir hayat vardı İstanbul'da. Gecesi ayrı zor, neşesi zaten yok. Üstüme varma çok, enerjim kalmadı. Sevmeden, görmeden, duymadan. Bir umut vardı İstanbul'da.